Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı hakkında kısa bilgi vereceğiz. Detaylara girmeden başvuru şartları ve başvuru nasıl yapılır bunları ele alacağız. Daha sonra siz bu kılavuza bakarak detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Burada sınav ile ilgili olarak girecekler sınavlar burada belirtilmiş. Sınav başvuru tarihi 29 Mayıs ile 16 Haziran arasında yapılmaktadır. Sınav giriş yeri ilanı ise sınavdan 7 gün önce www.meb.gov.tr adresine açıklanacaktır. Sınav tarihi 3 Eylül 2023 saat 10'da yapılacaktır. Sonuçlar ise 22 Eylül 2023 tarihinde açıklanacaktır. Burada detaylı bilgiler var. Siz kılavuza baktığınızda burada istediğiniz bilgileri bakabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gerekenler var. Burada genel açıklamalar var. Girecek sınıflar, az önce bahsettiğimiz kısım burada daha detaylı anlatılmış. Bizim için önemli olan şu başvuru şartları. Burada A bendinde Türkiye Cumhuriyeti veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, mevzuata belirtilen kayıt ve kabul şartlarını taşımak, ortaokullar, İmam Hatip ortaokulları ve özel eğitim ortaokullarının 5, 6, 7 ve 8 sınıflarda, yani bu bahsedilen sınıflarda bulunmuş olmak, İlköğretim ve ortaöğretim okullarında sınavın yapıldığı ders yılında okul değiştirme yaptırım cezası almamış olmak, yani herhangi bir disiplin cezası olmaması gerekiyor. Ailenin bir önceki mali yıla ait yıllık gelir toplamından fert başına düşen net miktarın içinde bulunan mali yılın Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nda belirtilen Milli Eğitim Bakanlığı okul pansiyon ücretinin en azın 4 katını geçmemek kaydıyla maddi imkanlardan yoksun bulunmak. Burası önemli. Ailenin 2022 senesi yıllık gelir toplamından fert başına düşen toplam miktarının 2023 mali yılı için tespit edilen 46.000 TL geçmemesi gerekiyor. Kişi başı 46.000 TL geçerse zaten bu kişiler sınav başarılı olsa dahi burs verilmeyecektir. Ailenin gelir tespiti ailenin 2022 yılında elde ettiği tüm gelirleri esas alınacaktır. Yani diyelim biz bu sene sınava gireceğiz. Bir önceki senenin geliri, toplam geliri toplanır. Ne kadar geliyorsa daha sonra bu kişi başına bölünür ve miktar bunu geçmiyorsa sıkıntı yok demektir. Burada kanunlarla özel hak tanınan öğrenciler var. Öğrenciler hariç ailenin fert başına düşen geliri bu rakamı geçen öğrencilerin ilköğretim, ortaöğretim bursları, başvuruları, kontenjan durumlarına bakılmaksızın kabul edilecektir. Bu özel. Şimdi burada maddi imkanların yoksun olma durumu var.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi okullarda yatılılık, bursluluk, sosyal yardımlar ve okul pansiyonları yönetmenliğinde yer alan ek bir öğrenci ailesinin maddi durumu gösteren beyannamede öngörülen ve bu beyanname esas olan gelirin tespitinde. Ek bir öğrenci ailesinin maddi durumu gösteren beyanname ile beyana esas olan velinin ve eşi çalışıyor ise aynı zamanda eşinin bütün yıllık gelir durumunu gösteren vergi dairesi, muhasebe birimi veya ilgili kişi, kurum ve kuruluşlardan alacak 2022 yılına ait 12 aylık toplam gelirlerini çalıştığı ve çalışmadığı aylarla birlikte gösteren belge, velinin ve eşinin bakmak yükümlü olduğu anne ve baba ile ilgili tedavi yardım beyannamesi varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme kararı örneği, velinin veya eşinin bakmak yükümlü olduğu aile üyelerinin TC kimlik numaraları ve doğum tarihleri ilgili yazılı beyanname, bunların hepsi verilecek forma eklemesi gerekiyor. Burada kontenjan dağılımı var. Burada belirtilmiş. Yalnız şurada %36 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremden etkilenen öğrencilere verilecektir. Burada belirtilmiş. Şimdi başvuru işlemleri yurt dışındaki öğrenciler için başvuru işlemleri bu iki adreste yapılabilir. Başvuru 29 Mayıs 16 Haziran arasında yapıldı dedik. Öğrenci velisi çocuğun başvuru şartlarını taşıması halinde öğrencinin öğrenim gördüğü okul müdürlüğünce sınav başvurusu yapılabilecektir. Öğrenci velisi ek bir öğrenci ailesinin maddi durumu gösteren beyanname ve eklerini okul müdürlüğüne teslim edecek ve başvurunun yapılmasını sağlayacaktır. Zaten bu belgeleri okulda, okul idaresinden temin edebilirsiniz. Başvuru işlemi yapılırken öğrenciyle ilgili elektronik ortamdan alınan bilgiler velisi tarafından kontrol edilerek ad, soyad, ana adı, baba adı, cinsiyet, bu bilgilerin hepsi yanlışsız bir şekilde girilmesi gerekiyor. Sınav başvurusu elektronik ortamda okul müdürlüğü tarafından yapılacaktır. Başvurunun yapıldığına dair okul müdürlüğü tarafından onaylanan ve veli tarafından imzalanan başvuru belgesi sınav bitimine kadar saklanacaktır. Başvuru onaylandıktan sonra elektronik ortamda yapılacak değişiklikler başvurusu ve bilgilerini değiştirmeyecektir. Bu nedenle onaylama işleminden önce bilgilerin doğruluğu ve veli ve okul yöneticilerine titizlikle işlenmelidir. Bundan sonra yapılacak başvurular ve talepler kesinlikle dikkate alınmayacaktır. Burada Kuzey Kıbrıs öğrencileri için var. Bunu geçiyoruz. Başvurunun geçersiz sayılacağı durumlar var. Bir öğrencinin elektronik ortamdaki bilgilerinde eksiklik, hata ve çelişki varsa, okul müdürlüğü elektronik ortamda başvurusunu onaylamamışsa, başvurusu için gerekli bilgi ve belgeler eksiksiz olarak okul müdürlüğüne teslim edilmemişse, yurt dışında bu yurt dışıyla ilgili öğrenciler ilgilenir. Şu üç madde. Burası okul müdürlüklerinin yapılması gereken işlemler var. Burada zaten bakınca tek tek burada ele almış. Sınav giriş yerleri de daha önce dediğimiz gibi 7 gün içinde belirtilir ve buraya girince, buraya tıklayınca zaten açılır. Oradan bakabilirsiniz.
Burada özel ihtiyacı olan öğrenciler için detaylı ele alınmış. Burada bu durumda olan öğrenciler buraya bakabilir. Burada sınav kapsamı var. Sınav kapsamı ile ilgili sınav ile ilgili derslerden 2022-23 öğretim yılı 1. döneminde uygulanan öğretim programı esas alınarak Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı belirlediği kazanımlar kapsamında uygulanacaktır. Aşağıdaki tablolarda sınav kitapçığında bulunan dersler ve derslerle ilgili soru dağılımları vardır. Burada birinci tabloda 5, 6 ve 7. sınıflar Türkçe, matematik, fen, sosyal bilgiler her birinde 25 soru. 8. sınıf öğrencileri için yine aynı şekilde Türkçe, matematik, fen, sosyal bilimler, TC, İnkılap, Atatürk, Atatürk, işte din kültürü falan bunlar hepsi kapsayacak şekilde yine 25'er soru sorulacaktır. 9, 10, 11. sınıflar için ise Türkçe, matematik, Türk Dili, Edebiyatı, matematik, fen, sosyal bilgiler, bilimler kısmı var. Burada 25'er soru sorulacaktır. Şimdi burada sınavda 4'er seçenekli soru sorulacak. Sınav süresi 120 dakika olarak uygulanacaktır. Kimlik kontrolleri, salon yerleştirmenin zamanında yapılabilmesi için öğrenciler 9 orta sınavı katılacakları bina hazır bulunacaklar. Bunları geçiyorum. Bunlar zaten sınav esnasında sınava giren öğrencilere tek tek hatırlatılır ve ona göre sınav yapılır. Sınavın geçersiz sayılacağı durumlar var. Bunlar bu kılavuzu indirip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Biz kısaca değindik. Başvurunuzu yaptıktan sonra buna da göz atıp sınavı bu şekilde çalışabilirsiniz. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.